Gurbettir yardan ayrı yaşamak. Kendine hapis, kendine yabancı yaşar insan. Demini almaz hayattan. Sabi bir çocuk gibi bakar boş gözlerle dünyaya.
Gönül çorak kalınca dökülüverir sevda yaprakları. Üşür insan. Buna ne hazan denir ne de kara kış. Buna ayrılık denir.
Ne zahmete değer, ne de bir damla gözyaşına. Ne de olsa bir gün boş kalacak gönül limanı. Herkes, herkes gider bir gün zamanı gelince. Sen kendinle kalırsın. Bir de ardında kalan acılar.
Gayri alışmalısın artık bu gurbete, bu gurbette yaşamaya. Soluğun kesilecek, gözlerin ıslanacak kederinden. Aklar düşecek kara saçlarına. Aynadaki yüzüne yabancı kalacaksın.
Bitmez bu dünyanın gamı çilesi. Sevdaları sevda değil. Bir gram sevgiye hasret kaldık. Baksana, koca ömrü bir yalana sardık.
Sesinize, nefesinize, yüreğinize sağlık. Bu arada kaleminiz daim olsun. Yeni çıkan kitabınız da hayırlara vesile olsun. Tebrik ediyorum.